Bir kulüp ilk olarak teknik direktör seçmez. Oyun modeli seçer, sonra ona uygun teknik direktör arar. Kimin sözü? Tabii ki yabancının sözü, Ankersen'in. Yerli dinamiklere yabancı diye getirilen Büyük Başkan Ali Koç. Hani iki bin on sekizde Aziz Yıldırım'a kürsünün önünde alaycı söylüyordu ya. Büyük Başkan! O cümleyi kurar, o yapar diye seçilmişti. İlk sefer yani o yüzden seçildi. Şimdi nasıl seçilir bilmiyorum. Usta gazeteci Uğur Dündar analiz etsin. Biz kimiz şimdi büyük ustaların yanında? O kurar diye seçildi ama onun cümlesi seçim Eylül'de yapalım, takımın gidişini etkilemeyelim minvalinde bir şeylerdi ve Eylül'e gelmeden Branco'su, Acun'u, Okan Özkan'ı gitti. Şimdi de Mourinho. İyi oldu, ayrı hikaye. Abone ol. Lütfen abone ol. Çok önemliymiş. Orçun bizi uyardı. Abone ol duyurusu yapınca uçtu. Ağzına sağlık. İnşallah yine abone olurlar da biraz abone kasalım. Botsuz motsuz patronsuz bak gidiyoruz. O yüzden abone olmanız önemli diyorum. Başlıyorum.
Geçen videoya iki bin abone gelmişti sadece son verdiğimiz videoya. Bu videoya ben en az beş bin abone bekliyorum abi.
beş bin abone bekliyoruz. Buyurun. Güzel insanlar. Jose Mourinho amacına ulaştı. Yani gittiğine göre artık şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hadi beni gönderin ne olur diye diye Benfica maçında değişiklik bile yapmadı abi. Bak doksan dakika öyle baktı. Son dakika ne bileyim bir stoper alırsın oyundan falan, ileri artı bir yapar değil mi? Ezberleri vardır futbolun, yapmadı. Yani Mourinho'nun iş ahlakına o kadar sinirlendim ki kendi haddimi de aşarak dün çektiğim videoda bu adamı gönderin artık dedim. Sabah uyandım, Mourinho gitmiş. Ben olsam hani son sekiz yılda kırk milyon pound sterlin falan almış ya tazminat. Üstüne var ya bir de kağıda yazar. Öyle gönderirdim. Hani yirmi altı yirmi altı yazıyorsun da iki bin on sekizden beri Latif Doğan küstüm şov baba. Heh, bunu öyle şey yaparak teşekkür ederek göndermeyeceksin. Bunu böyle aşağılayacaksın, örseleyeceksin bunu abi. Hiç mi sinirlenmediniz ya bunca zamandır bu adama? Yemin ederim kağıda yazar, önüne fırlatır öyle gönderirdim. Papucumun special one'ı. Acun Ilıcalı da haklıymış vallahi, geçen sene defaatle Ali Koç'a şey dediğini duymuştum. Yani ya bu Mourinho o Mourinho değil sanki, buna bir şeyler olmuş falan diye diye seneyi bitirdiler. Dengeler mi dersin? Başkanın söz dinlememesi mi dersin? İş geldi tıkandı mı peki? Tıkanmasa bir haftadır İsmail Kartal'la görüşmezlerdi. Yani operasyon basın toplantısıyla başlamadı. Yani bunu bilin. Basın toplantısıyla bitti. Şimdi İsmail Kartal doğal olarak birinci aday. Doğru mudur? Asla doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani Fenerbahçe'nin önüne sandık koyulacak. Şurada ne kaldı? Bu arada bugün seçim takvimini de açıklarlar, söyleyeyim. İşleyecek seçim süreci. Bugün olur o iş. İyi tamam da e seçimi başkası kazanırsa ne olacak? Ya Fenerbahçe dinamiklerinin böyle bir şeye izin vermemesi gerekir. Niye söylüyorum bunu? Belki Saadettin Saran diyecek ki ben Roger Schmidt'le anlaştım. Ne yapacaksınız? Ya İsmail Kartal'a da ayıp değil mi? Gel diyorsun geliyor, git diyorsun gidiyor. Ayıp yani İsmail Hoca'ya.
Volkan Demirel ismi de masada. Bence fecaat bir kariyer yönetimi olur evet derse ama gidilirse tutamaz da kendini biliyoruz. Devin Özek seçsin desek ne gezer? Belki kırkından sonra yapabilir bu kriz yönetimlerini ama şimdilik o sadece şükür makamında kalsın. Allah'ım daha olgunlaşmadan bana bu imkanları, bu ünvanları bahşettiğin için sana sonsuz şükürler olsun desin. Amin, kapatsın. Neyse. E bir kampanya makinesi inşa etmen lazım. Yardımcı hocalarla süreci götürsen seni geriye götürür. Sahada değil. Saha şu an kimsenin umurunda değil. Sandık önemli. Sandık. Büyük başkan. O zaman formül ne? Ne yapacaksın? Ben yanında olsaydım iki öneriyle giderdim. Birinin reddedileceğini bile bile söyleyeceğim. Gerçi ikisi de muhtemelen reddedilirdi. Birinci seçenek başkan adaylarıyla kriz masası kurma. beş yüz, beş yüz imzayı kim topladı? Kulübe davet eder, fotoğrafları servis ederdim ve derdim ki o toplantıda siz seçilecekseniz, seçilirseniz hocanız kim? Sonra sürece zarar vermemek adına diye açıklama yapar. Hocasız geçiş der. En azından bu sevimsiz ortamda bir kere olsun heh mantıklı dedirtirdim insanlara. Ya da çok daha büyük oynayacaksın ki sanmıyorum. Aykut Kocaman kozunu oynardım ama tabii Aykut Hoca da böyle bir duruma kolay kolay evet diyecek bir profil değil. Geçmişte çalışmam dediğini biliyoruz. Kalbinin kırıldığını biliyoruz falan ama işte topumla tüfeğimle saldırırdım onu kazanmak için. Yürüyün derdim sosyal medya ordusuna falan. Alttan girer üstten çıkardım. Ama ama Ali Koç, Mancini'nin, Montella'nın hani Fenerbahçe'ye derman olacağı bir senaryo hayal ediyorsa bu en hafif tabirle şık olmaz. O nedenle Fenerbahçe'nin düştüğü bu hal, yaptığı bu hareket, yani bir başkan başka ne yaşarsa o koltuk bırakılır bilmiyorum ama çok üzücü. Yazık. E şey de var. Okan Özkan ne demişti bizim programda? İsmail Kartal gittikten sonra yeni hoca, e, ta, haliyle yeni formasyon. Yenilememiz gerekiyordu takımı çünkü işte farklı bir sisteme geçiyorduk. Dünya para harcandı mı onun üstüne? Harcandı. Şimdi yine İsmail Kartal geldi diyelim ki. Ne yapacaksın? Yeni alınanları geri dönüşüme mi vereceksiniz? Sonra bir de borcu erittik falan diye övünmüyorlar mı? Yemin ediyorum deli çıkarsın. O yüzden şimdi bana deseniz ki komutana sormuşlar. Ya bu top niye ateş etmiyor? Demiş ki doksan dokuz tane sebebi var ama demiş önce barut yok. Fenerbahçe niye gitmiyor? Hocası mı sorun? doksan dokuz tane sebebi var da önce başkan yok.